Hepinize yepyeni bir videodan selamlar arkadaşlar. Ee, öncelikle videoya hoş geldiniz. İlk önce bir hoş geldiniz diyelim tabii ki de. Ee, arkadaşlar şimdi biliyorsunuz yani kanalımıza iki tane attık galiba. Yok. Birkaç tane attık. Yani bazıları rağbet gördü, bazıları görmedi. Ee, bazıları en iyi içeriğim vardı. Yani o çok fazla izlenmedi. Yani o kesin karakter çıkıyor onda. Ee, birkaç gün önce de attığım videoda o da kesin çıkıyor. Yani biz arkadaşlar, ben araştırıyorum. Size öyle e, yani öyle sallamalı bir şey getirmiyorum ben. Yani öyle boş sadece izlemek için yapmıyorum ben bunları. Yani çok da izlenmiyor videolar. Ee, böyle giderse YouTube'u bırakabilirim. Yani emeğimin karşılığını alamıyorum. Ee, şimdi yeni bir karakter çıkartma taktiği var ama vardı bu. Ee, çok izlenmedi. Yani ama kesin çıkıyor. Ee, Leon çıktı hatta. O video bu. Ee, o video diyorum. Az önceki göreceğiniz Leon'u zaten ondan çıkmıştı. Konumla arkadaşlar, konum ile çıkıyor. Hani konumu alant islat yapacaksınız. Hemen gösteriyorum, bir dakika. Bir dakika gösteriyorum. Bir saniye oğlum, bir saniye. Ee, hadi o açıl lan, lan ne izliyorum ben, niye izledim bunları? Ee, ayarlara girin arkadaşlar. Ama arkadaşlar videoyu sonuna kadar izleyin. Yani sonuna kadar izleyin. Bir sonra yanlış bir şey yaptık. Sonra yorumlara yazmayın. Şimdi arkadaşlar konumu konum evet, tamam, Türkiye'de değilmiş. Çıkıyoruz. Çıkıyoruz. Hala çıkıyoruz. Oğlum nerede bu lan? Czech Republic, Denmark, Gambia, China, Chile ve e, Cape Verde, Cameroon, Burkina Faso, Burundi, Brazil, Bolivia, Botswana, Mer Bermuda ne lan? Ha üstteymiş. Ben niye böyle yaptım ya? Arkadaşlar gördüğünüz gibi en üstte çıkıyorsunuz. Zaten çıkmıyorsunuz. Zaten en başta en üstte başlıyor galiba. En üstte Afganistan'ın sağında, Albanya hangi ülkesi bilmiyorum. Solunda, e, Algerya'nın sağ çaprazında, Andorra'nın sol çaprazında, Amerika Samoa'nın üstünde ve e, biraz da türetelim bunu. Afganistan ve Albanya'nın ortasındaki Konum. Island Island. Neresi bilmiyorum ama bunu yapın, çıkıyor. Bakın Surge çıktı. Görüyorsunuz. Surge. Leon. O bu videoda var arkadaşlar, çıkarttığım videoda var. Kartlara koyuyorum. İzleyin yani. Ee, nerede? Evet. Leon aldık. Ondan sonra tabi Selle Leon aldık. Yani arkadaşlar dediğim gibi e, konumu Island Island yapıyorsunuz. Bu kadar. O zaten kendisi çıkıyor. Kendisi çıkmaya başlıyor. Yani sonra hemen yoruma eklenmeyin. Çıkmadı yalan atıyorsun diye. Yani biraz bekleyin arkadaşlar, hemen çıkmıyor. Ama o önceki bir e, yaptığım şeyde çıkıyor. Onu da iz-, izlemenizi tavsiye ediyorum. Dur pardon, ne oldu? Çık. Bir kere bir oynayalım mı? Oyun arkadaşlar kanala abone olursanız yani dilenci değiliz. Sadece bir abone ol ya da videoyu sonuna kadar izleyin arkadaşlar. Ee, yani o kadar siz görmüyorsunuz tabii ki. Nasıl göreceğiz? Ben de mal gibi soruyorum diyorum. Ee, biz ben araştırıyorum, bakıyorum. Hani öyle kafama göre filan yapmıyorum. İlk önce bakıyorum. Ya eğer oluyorsa sizin önünüze sürüyorum. Yani gidip konumu ee, Amerika yaptım, şey çıktı diye yalan atmıyorum ben. Çıkıyor ama. Onlar çıkıyor. Island Island. Bunu ben bir bakmalıyım. Hangi ülkeyse. Yani bu. Dediğim gibi çıkıyor. Yani bu kadar. Daha arkadaşlar kanalımızda bazı videolar var. Birisi otuz dokuz bin izlenmişti galiba. Yani onda Crow çıkıyordu. Onda da çıkıyor. Ee, karakter çıkartma taktiği attık iki üç tane. Birisi yani bir iki bin izlendi yani. Ama e, çok rağbet görmüyor. Yani bilmiyorum neden, neyse. Görmüyor. Yani bir izlemenizi tavsiye ediyorum. Yani karakter çıkıyor. Bu kadar. Bir tane maç atalım ya, ben izle izle canım çekti. Bir, bir dakika, bir dakika. Hayal, hayalet beynim. Ee, evet, evet. Eve, ev, evet bakalım görev var mı? Görev yeni gelmiş, hiç oynamıyor. Oğlum bu ne lan? Oha.
iki, dört, altı tane görevimiz var. Ödüllerde yakında Lou'yu alacağız. Oğlum niye çıkmıyor lan bu kutularda? Bazılarına çıkıyordu, bende çıkmıyor. Niye böyle bir şey oluyor? O ta en sonda. Nerede? yetmişte. <laughs> Niye alayım? Ben oraya kadar gidemem. Ee, Lou'yu alalım, bize yeter yani. Bizim için kafi. Yeter yani. Yani siz de bir like atarsanız, kanala abone olursanız iki bin göl. iki bin göl. Şimdi iki bin tane göl. Arkadaşlar sakın karıştırmayın. iki bin tane gol. Ya da iki bin göl. Sen kimsin? Sen kimsin? Oğlum bu beni öldürecek ha. Kaçamıyorum da oğlum. Bu ne biçim lan? Kaç lan kaç. <laughs> Kaçtı. Kaçtık oğlum biz, çok iyi ya. Niye kaçıyoruz biz oğlum? Gelin lan. Bekle sen bir de bir bekle telefon kendine gelsin oyun. Kendine bir gelsin, göreceksin. Birinci olacağım. Şimdi gördüğünüz gibi burası iki bin göl. Karşıda Colette de var. Hala ölmedi. Nasıl bir şeysin oğlum sen lan, benden iyi ha bu. Gördüğünüz Crow var. Leon, Leon diyorum ben kendim diyorum. Bak kendileri kaşınıyor, kendi kaşınıyor. Gel buraya Tomar. Tomar yedi yüz elli üç. Her zaman görüyorum bu ismi. Gel buraya. Lan gelme, hayır lan. Ama ben gel dedim de öyle demedim. Yani böyle gelmek olmaz. Olmaz böyle gelmek. Aykırı yani. Lan bu ne? Üstümüze direkt geldi. Abi adamların yaptıkları şeyleri çok seviyorum abi. Ya Supercell burada iyi bir şey yaptı. Bir bakalım nasıl bir şeymiş. Ee, evet. Evet. Ya Shelly. Niye ben bu oyuna girdim? Anlamıyorum. Crow, Aslan ve düşük kupada oynuyoruz arkadaşlar. Yanımızda bizde e, Surge. Hepsi gitti. Nasıl oynuyorsunuz oğlum? Ne oluyor? Sen al bunu ağzına. Gel. Gelme lan oğlum ya. Aslan golü çak. Aslan golü attı oğlum bakın. Evet Surge gidiyor ileriden. Yandan e, Daryl Daryl öldü. Daryl. Daryl öldü. Sen gel, sen gel, sen gel. Oğlum siz ne yapıyorsunuz? İki teke tek gelin. Aslan gibi adam ya. O adamın seviyesi bir.